Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yalancı işkembe çorbası hazırlayacağız. O kadar lezzetli ve o kadar nefis ki mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Özellikle böyle kışın bolca yapıp afiyetle tüketebilirsiniz. Buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. altı yüz gram tavuk etimizi yıkayıp düdüklü tenceremize alalım. Ben göğüs ve e, tavuk kalça karışık kullandım. Sizler sade göğüs etini kullanarak da yapabilirsiniz. Karışık kullanmamdaki amaç e, hafif yağlı olması, çok daha lezzetli oluyor. Üzerine çıkacak, hatta geçecek kadar suyumuzu ilave edelim ve haşlamaya bırakalım. Düdüklü tencerede yaptığınızda pişme süresi oldukça kısa oluyor. Tabii düdüklü tencere şart değil. Sizler normal tencerede bile haşlayabilirsiniz. Yaklaşık on dakika kadar haşladım. Hemen kontrol edelim. Tavuklar gayet güzel haşlanmış. Hemen bir kaba alıp soğuması için bekletelim. Tavuk suyunu isterseniz bir süzgeçten geçirebilirsiniz. Ben böyle e, kevgirle aldığım için gerek duymadım. Tavuk eti soğuduktan sonra bir bıçak yardımıyla minik minik doğrayalım. Tavuk etimizi minik minik doğradıktan sonra çorbamızın yapım aşamalarına geçebiliriz. Hava çok karardığı için ben tavuk etini böyle streçle kapattım. Suyunu da buzdolabına kaldırmıştım. Bir sonraki gün çorbama devam ettim. Bunu paylaşmamdaki amaç, olur da misafiriniz geldiğinde bir gece öncesi bu hazırlığınızı yapıp daha sonra hazırlayabilirsiniz. İşinizi de oldukça kolaylaştıracaktır. Tavuk suyu kaynamaya başladıktan sonra hazırlamış olduğumuz tavuk etini içerisine alalım. Yalancı işkembe çorbamızın hemen terbiyesini hazırlamaya geçebiliriz. Kasemize bir su bardağı yoğurt, bir tane yumurta sarısı, iki yemek kaşığı un, yarım limonun suyunu kullanacağım. Hemen sıkıp üzerine dökelim. dört beş diş sarımsağımız var, rendeleyelim. Bu miktarı isterseniz arttırabilirsiniz. Evet, güzelce sıyırıp daha sonra malzemelerimizi iyice çırpalım.
Çorbamızın terbiyesini hazırladık. Hemen kaynamaya başladı. Bir kepçe alıp terbiyesinin üzerine dökelim ve hızlıca karıştıralım. Çorbamızın kesilmemesi için bu aşama oldukça önemli. Evet, bir kepçe daha tavuk suyunu ilave edip hızlıca karıştırıp ve daha sonra tenceremize dökelim. Yalancı işkembe çorbasını eşim korona olunca yapmıştım. Normalde hiçbir şey yemezken bu çorbayı o kadar severek içmişti ki hasta olduğunuzda, böyle grip falan olduğunuzda yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü içerisinde böyle bol sarımsak, sirkesi var. Oldukça lezzetli, gerçekten şifalı bir çorba. Evet, kasemize hemen biraz çorbamızı çalkalayıp geriye kalanını dökelim. İyice kaynamaya başladıktan sonra üzerine yeteri kadar tuzunu ilave edelim. Tekrar karıştırıp daha sonra iki yemek kaşığı sirke ilave edelim. Ben elma sirkesi kullandım. Sizler dilediğiniz sirkeyi kullanabilirsiniz. Üzüm falan da kullanabilirsiniz. Sirke ve sarımsağı damak tadınıza göre arttırabilirsiniz. Bunu da hemen belirttikten sonra üzeri için tereyağlı bir sos hazırlayalım. Sos tavamıza bir yemek kaşığı tereyağı, dört yemek kaşığı kadar da zeytinyağımızı alalım. Bunu ister sade tereyağı veya sade zeytinyağı, sıvı yağ kullanarak hazırlayabilirsiniz. Evet, yağımızı iyice yaktıktan sonra bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı toz biberimizi ilave edip karıştıralım. Çorbanın mis kokusu bütün mutfağı sarmış durumda. Çorbamızı daha fazla soğutmadan servis aşamasına geçebiliriz. Yalancı işkembe çorbası ana yemek lezzetinde ve gerçekten çok doyurucu bir çorba. Yanına bol yeşillik, limon, turp, turşu çıkardınız mı tamamdır. Hemen üzerine eritmiş olduğumuz tereyağımızı da gezdirelim. Şimdi lezzet testine geçebiliriz. Çorbamızın görüntüsü kadar lezzeti de gerçekten harika. Bizim evde çok sevilen çorbalardan bir tanesidir. Çocuklar da çok severek tüketir. Bugün de sizlerle bir tarifin daha sonuna geldik. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir.
Beğendiyseniz e, yorum kısmına yazmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kanalımda birçok çorba tarifi bulabilirsiniz. E, çorba tariflerinin linkini videonun alt kısmına bırakacağım. Oradan hemen ulaşabilirsiniz. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.